Eğer arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. KENZO, Greg Plitt hakkında bir video yapabilir misin? Greg Plitt ve karın kas antrenman programı hakkında biraz bilgileri verebilir misin? Her zamanki dediğim gibi sırf kendi antrenman programlarım hakkında değil, dünya ünlü fitness modellar hakkında da videolar yapmaya hazırım. Arkadaşlar siz istiyorsunuz, ben hazırlıyorum. Hemen başlayalım. Ve görebildiğiniz gibi Greg Plitt başta biraz poz veriyor, kendi karın kaslarını gösteriyor. Ve neden bu halde olduğunu anlatıyor. Ve bunun herkesin başarabileceğini söylüyor. Yani küçük bir motivasyon konuşması yapıyor. Greg Plitt bayağı bir estetik vücuda sahip. Dünyanın en tanınmış fitness modellerinin arasında. Ve kimileri diyor ki Greg Plitt dünyanın en iyi fitness modeli. Bilmiyorum arkadaşlar, bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Lazar Angelov mu? Greg Plitt mi? Dünyanın en iyi fitness modeli kim? Düşüncelerinizi yorum olarak videonun altında paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Yoksa Jeff Seid mi dünyanın en iyi fitness modeli? Dediğim gibi burada tartışılabilir. Dünyanın en iyi fitness modeli kim? Yorum bırakın arkadaşlar. Ve birazdan Greg Plitt antrenman programından başlayacak. Karın kas antrenman programından başlayacak. Greg Plitt haftada dört beş kez karın kaslarında çalışıyor. Greg Plitt'i tanıyanlar biliyor zaten. Bayağı bir yoğun şekilde çalışıyor. Setler arası, daha doğrusu hareketler arasında mola yapmıyor. Ter su içinde kalıyor her antrenman programında. Ve karın kaslarını dediğim gibi haftada dört beş kez çalışıyor. Yarım saat kırk beş dakika sürüyor ve çeşitli crunch hareketleri yapıyor. Reverse crunch, silgeç hareketi ve bunları her zaman e, süper set kombinasyonlarından çalışıyor. Mola yani set aralarında dediğim gibi mola yapmıyor. Ve bayağı yoğun çalışıyor ve hareketler arasında poz veriyor, yine karın kaslarını sıkıyor ve bu poz vermenin de işe yaradığını söylemem gerek arkadaşlar. Çünkü her sıktığınızda otomatikman karın kaslarınızda da çalışmış oluyorsunuz. Evet, hem ağırlıkla çalışıyor hem kendi vücut ağırlığından çalışıyor. Tekrar sayısını sorursanız bazı hareketlerde on beş yirmiye kadar çıkıyor. Ağırlıklı, ağırlıkla çalıştığı hareketlerde de tekrar sayısı beşten sekize kadar düşüyor. Yani bu hareket yaptığı harekete bağlı arkadaşlar. Ve görebildiğiniz gibi gerçekten bir sürü hareketler yapıyor, bir sürü kombinasyonlar yapıyor. Ve bunun sayesinde her zaman tüm sene boyunca bu formunu koruyabiliyor. Tabii ki beslenme de önemli, ki fitness model vücudundan parasını kazanıyor. Greg Plitt bir seksen sekiz boyunda, seksen beş kilo ve on seneden fazla spor geçmişliği var. Görebildiğiniz gibi antrenmanlarını bayağı yoğun sürdürüyor, bayağı ekstrem sürdürüyor ve gerçekten antrenmanın hakkını veriyor. Yani Greg Plitt'in aşağı yukarı antrenman programı böyle arkadaşlar. Karın kas antrenman programı böyle yoğun çalışıyor. Kendine zaman veriyor. Yarım saat kırk beş dakika sürüyor. Hareketler arasında fazla mola yapmıyor ya da hiç mola yapmıyor. Yani ter su içinde kalıyor. Ve çeşitli crunch versiyonları hem ağırlıktan çalışıyor hem kendi vücut ağırlığından çalışıyor. Ve dediğim gibi hareketler arasında da böyle pozlar veriyor ki karın kaslarını ekstradan çalışayım diye. Bu Greg Plitt'in antrenman programı, bu Greg Plitt'in antrenman tarzı. Umarım size böyle yardım edebildim. Dediğim gibi herhangi bir fitness modeli hakkında yine video yapmamı istiyorsanız videonun altına yorum olarak atın. Burada not aldım zaten, Rob Riches diye yaz-, söylemiş kimileri. Başkaları Jeff Seid hakkında videolar yap, KENZO, Zyzz hakkında videolar yap.
Dediğim gibi siz eğer benim daha fazla başka fitness modellar hakkında video yapmamı istiyorsanız yorum olarak videonun altına atın arkadaşlar. Umarım size böyle yardım edebildim. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden, Twitter hesabından veya direkt Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Sorularınız varsa onlar da yine videonun altına. Yeni videoda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ. Eğer arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. KENZO Greg Plitt hakkında bir video yapabilir misin? Greg Plitt ve karın kas antrenman programı hakkında biraz bilgileri verebilir misin? Her zamanki dediğim gibi sırf kendi antrenman programlarım hakkında değil, dünya ünlü fitness modellar hakkında da videolar yapmaya hazırım. Arkadaşlar siz istiyorsunuz, ben hazırlıyorum. Hemen başlayalım. Ve görebildiğiniz gibi Greg Plitt başta biraz poz veriyor, kendi karın kaslarını gösteriyor. Ve neden bu halde olduğunu anlatıyor. Ve bunun herkesin başarabileceğini söylüyor. Yani küçük bir motivasyon konuşması yapıyor. Greg Plitt bayağı bir estetik vücuda sahip. Dünyanın en tanınmış fitness modellerinin arasında. Ve kimileri diyor ki Greg Plitt dünyanın en iyi fitness modeli. Bilmiyorum arkadaşlar, bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Lazar Angelov mu? Greg Plitt mi? Dünyanın en iyi fitness modeli kim? Düşüncelerinizi yorum olarak videonun altında paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Yoksa Jeff Seid mi dünyanın en iyi fitness modeli? Dediğim gibi burada tartışılabilir. Dünyanın en iyi fitness modeli kim? Yorum bırakın arkadaşlar. Ve birazdan Greg Plitt antrenman programından başlayacak. Karın kas antrenman programından başlayacak. Greg Plitt haftada dört beş kez karın kaslarında çalışıyor. Greg Plitt'i tanıyanlar biliyor zaten. Bayağı bir yoğun şekilde çalışıyor. Setler arası, daha doğrusu hareketler arasında mola yapmıyor. Ter su içinde kalıyor her antrenman programında. Ve karın kaslarını dediğim gibi haftada dört beş kez çalışıyor. Yarım saat kırk beş dakika sürüyor ve çeşitli crunch hareketleri yapıyor. Reverse crunch, silgeç hareketi ve bunları her zaman e, süper set kombinasyonlarından çalışıyor. Mola, yani set aralarında dediğim gibi mola yapmıyor. Ve bayağı yoğun çalışıyor ve hareketler arasında poz veriyor, yine karın kaslarını sıkıyor ve bu poz vermenin de işe yaradığını söylemem gerek arkadaşlar. Çünkü her sıktığınızda otomatikman karın kaslarınızda da çalışmış oluyorsunuz. Evet, hem ağırlıkla çalışıyor hem kendi vücut ağırlığından çalışıyor. Tekrar sayısını sorursanız bazı hareketlerde on beş yirmiye kadar çıkıyor. Ağırlıklı, ağırlıkla çalıştığı hareketlerde de tekrar sayısı beşten sekize kadar düşüyor. Yani bu hareket yaptığı harekete bağlı arkadaşlar. Ve görebildiğiniz gibi gerçekten bir sürü hareketler yapıyor, bir sürü kombinasyonlar yapıyor. Ve bunun sayesinde her zaman tüm sene boyunca bu formunu koruyabiliyor. Tabii ki beslenme de önemli ki fitness model vücudundan parasını kazanıyor. Greg Plitt bir seksen sekiz boyunda, seksen beş kilo ve on seneden fazla spor geçmişliği var. Görebildiğiniz gibi antrenmanlarını bayağı yoğun sürdürüyor, bayağı ekstrem sürdürüyor ve gerçekten antrenmanın hakkını veriyor. Yani Greg Plitt'in aşağı yukarı antrenman programı böyle arkadaşlar. Karın kas antrenman programı böyle yoğun çalışıyor. Kendine zaman veriyor. Yarım saat kırk beş dakika sürüyor. Hareketler arasında fazla mola yapmıyor ya da hiç mola yapmıyor. Yani ter su içinde kalıyor. Ve çeşitli crunch versiyonları hem ağırlıktan çalışıyor hem kendi vücut ağırlığından.